Memur ve memur emeklisini ilgilendiren yedinci dönem kamu toplu sözleşmesi görüşmelerinde bir Ağustos'ta başlayan müzakere süreci sona erdi. Hükümet son teklifinde iki bin yirmi dört için toplam yüzde yirmi beş, iki bin yirmi beş için ise toplam yüzde on bir zam teklif etmişti. Ancak iki bin yirmi dört için toplam yüzde yetmiş, iki bin yirmi beş için ise yüzde kırk zam isteyen Memur Sen bu teklifi kabul etmemişti. Müzakerelerin ardından kamu işveren heyetiyle Memur Sen, memur ve memur emeklilerinin genelini ilgilendiren zam oranında anlaşamazken on bir hizmet kolunda kamu işveren heyetiyle yetkili sendikalar arasında uzlaşma sağlandı. Görüşmede iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllarında yapılacak zam oranında anlaşma sağlanamadı. Taraflar on bir hizmet kolunun tamamında ise anlaşmaya vardı. Sürenin sona ermesiyle kamu görevlileri hakem heyeti devreye girdi. Kamu Görevlileri Hakem Kurulu memur ve memur emeklileriyle ilgili zam oranını görüşmek için bugün ikinci kez toplandı. Toplantıya kamu işveren heyeti ve sendika temsilcileri de katıldı. Milyonlarca memur ve memur emeklisini ilgilendiren maaş zammı ile ilgili gözler şimdi Kamu Görevlileri Hakem Kurulu'nun vereceği kararda olacak. Böylece otuz bir Ağustos'ta memur ve memur emeklisinin zam oranları belli olacak. on bir üyeden oluşan kurul oy çokluğuyla karar alıyor. Kurulun kararı kesin olacak, itiraz edilemeyecek.